Sevgili Umut, ben Ergun Sözen. Hani o Hababam sınıfında yanına oturarak resim çektirdiğim çalışkan öğrenci Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün değerli dostumuz Celil Ceylan'ın yeğeni olarak sana, sevgili Umudumuza seslenmek istiyorum. Diyorum ki, bizler Hababam sınıfında çok çalışkan bir sınıf değildik. Haytaydık, hatta okuldan kaçardık, maçlara giderdik, öğretmenlerimizin sözünü pek dinlemezdik. Ama yine de büyüdük, adam olduk. Ve o sınıfta da tek çalışkan öğrenci olarak ben doğruluğu, çalışkanlığı ifade etmeye çalıştım. Siz gençlere olumlu bir mesaj bırakmaya çalıştım. Ve dedim ki bizler Hababam sınıfı da olsak her zaman birbirimize destek oluruz. Her zaman birbirimize yardımcı oluruz ve hiçbir surette arkadaşlarımızı zor durumda bırakmayız. İşte sevgili Umut, sizler bizlerin geleceğisiniz. Sizler bizim gelecek neslimizsiniz, umutlarımızsınız, yarınlarımızsınız. Onun için değerli Mahmut hocamız Münir Özkul başta olmak üzere, sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe, sevgili Damat Feridimiz Tarık Akan, sesi hala kulaklarımızda çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit, Tulum Ailemiz, Domdom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Kikiri'miz, Bacaksız'ımız, Hayta İsmail'imiz, hepsi, hepsi adına sana Hababam sınıfının sevgilerini gönderiyorum. Ve diyorum ki, Hababam sınıfını sevmekten asla vazgeçme. Çünkü Hababam sınıfı da daha nice yıllar hayatı sizlere sevdirmeye devam edecek.